Evet, selamlar herkese, hoş geldiniz. Bu kanalın ikinci videosu, ikinci videosunda da birçok yeni yatırımcının sevdiği Kontrolmatik hisse senedini ele alacağım. Kontrolmatik'te birden çok önemli gelişme var ama bu gelişmelere gelmeden aslında onlar başlı başına farklı bir videonun konusu ama çok kısa bir önceki bilançoda dikkat çeken iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi öz kaynaklar, ikincisi de net dönem karı. Öz kaynaklarda Kontrolmatik'in üçüncü çeyrekte yüzde otuz dörtlük bir artışı var. Net dönem karındaysa bu karlılık oranı yüzde yüz seksen dörde kadar çıkmış durumda. Şimdi enflasyon oranını öz kaynağını değerlendirecek olursak yüzde otuz dört çok ciddi bir artış. Yani bunun sürdürülebilir olması çok mümkün değil açıkçası. O yüzden son çeyrek bilanço dışında, bakın önümüzdeki gelecek bilanço dışında da ben bu öz kaynağın daha aşağılara doğru seyredeceğini öngörüyorum. Bunun birçok sebebi var. Ama son çeyrekten itibaren düşüş görmemin sebebi enerji şirketlerinde ve Kontrolmatik gibi teknoloji, teknoloji hisse senet, teknoloji hisse senetlerinde son çeyrek bilançoları daima çok güçlü gelir. O yüzden öz kaynaklarda yüzde otuz dördün üstünde son, son çeyrekte bir tekrar bir artış görebiliriz. Net dönem karında da yine aynı şekilde. Net dönem karında da son çeyrekteki bilançoda yüzde yüz seksen dördün üstünde bir çeyreklik kar artışı göre, görebiliriz. Fiyat kazanç oranı şu anda elli beş civarında. Fiyatın pahalı mı ucuz mu olduğu konusunu videonun sonunda değineceğim. Bir tekrardan bahsetmek istediğim şey ise e, bildiğiniz gibi Kontrolmatik'in C E O'su Sami Özaslan Bloomberg T V'de bir röportaj verdi. Bu röportajında iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı hedeflerinin arasında Kontrolmatik'in cirosunun bir buçuk milyar T L olması hedeflediğini söyledi. Şimdi bakın bu çok ciddi bir rakam. Geçtiğimiz ayki bilançoya göre bakarsak sekiz yüz elli milyon liralık gibi bir ciro var karşımızda. Bu hedefin gerçekleşmesi muhtemel mi? Evet, muhtemel. Ama bununla da yetinmeyip iki bin otuz hedefine bak-, baktığımızda ise iki bin otuz hedefinin de beş milyar T L gibi bir rakam olduğunu söyledi. Tabii bu rakam hem Amerika para-, Amerika pazarı tarafıyla da çok alakalı. Bu çok değişkenlik gösterebilir. O yüzden şu an bu hedefler gelir veya gelmez şeklinde bir yorum yapmak çok zor. Şirketin istediğiniz zaman temel analizini de çekebilirim Kontrolmatik'in.
Şimdi fiyatın ucuz mu pahalı mı olduğuna değinecek olursak eğer, bakın şu anda bu gördüğünüz grafik Kontrolmatik'in teknik analiz grafiği. Teknik olarak bizi nereler bekliyor? Kontrolmatik halka arz olduğu iki bin yirmi bir yılının iki bin yirmi üç yılına kadar ne yapmış ondan bahsedelim. Şimdi halka arz olduğu tarih yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi civarıydı. Şuradan hemen bakalım bir. Evet, yirmi Ekim iki bin yirmide. Şimdi bakın şu şekilde bir ne yaptığına, yani halka arz olduğu bugünden ne yaptığına bir T L olarak bakalım. Bakın yüzde altmış iki bin sekiz yüz yirmi beşlik bir kazanç var ortada. Bakın bu çok ciddi bir kazanç. Bu gerçekten çok ciddi bir kazanç. İşin garip kısmı bu kazanç dolar bazlı grafikte de çok benzer. Bakın orada da yüzde elli altı katlık, yani elli altı katlık bir elli yedi katlık bir dolar bazlı bir getiri var. Bu çok ciddi bir getiri. Şu an, şu anki fiyatlamalara bakacak olursak mevcut F K bu yüzden çok yüksek. Yani bu normal bir getiri değil. Bu çok üst düzey bir getiri. Hatta videonun başında söylemiştim. Kontrolmatik çok ciddi bir şeyler vaat ederek çıktı piyasaya diye ki ben bu vaat ettiği şeylerin birçoğunun gerçekleştirildiğini düşünüyorum. O yüzden zaten biz bu getirileri elde ettik. Yani evet, bir Kontrolmatik furyası oldu ama onun dışında şirketin de yine içsel değerinde de çok ciddi artışlar olduğu kanaatindeyim. Şu anda mevcut durumumuz yüz doksan bir Türk Lirası seviyeleri. yüz doksan birin ilk gideceğimiz yer bizim olası bir bu düşüş senaryosu devam ettiği durumda bakın altı yüz on sekiz nereyi destekliyor? Tam olarak yüz altmış bir lira seviyelerindeyiz. yüz altmış bir seviyesinin ben çok kuvvetli bir destek olduğunu düşünüyorum. Olası bir düşüş senaryosunda bakın şurada gördüğünüz gibi hemen bakalım. yüz altmış bir seviyelerinden bizim şu şekilde bir hareket izlememiz çok muhtemel. Yani şu, şu şuralar bakın şu gördüğünüz kısım çok yüksek ihtimalle Borsa İstanbul'un yataya bağlama dediğimiz trend kısmı olarak gerçekleşecek ki ve daha sonra bu bahsettiğim iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı ciroları, yani bir buçuk milyarlık cirolarla beraber biz buradaki rakamları tekrardan çok daha hızlı bir şekilde, şu çok daha dik olabilir. Yani döve döve gider tabii. Buna döve döve gitme diyoruz biz. Bu şekilde ilerleyen kısımlarda Kontrolmatik'in fiyatının ucuzun pahalı olduğunu gelecek cirolarla beraber değerlendirmemiz mümkün. Ama ben şu andaki mevcut F K'sının toparlayacak olursam pahalı olduğunu düşünüyorum. En azından buralar, yani bu yüz, iki yüz yirmi beş seviyeleri ve şuralar hani benim asla maliyetleneceğim bölgeler değildi. Buralardan kim aldı bilmiyorum ama Tekrar dediğim gibi elli beş F K şu anda bu rasyolara benim maliyetlenebileceğim bölgeler değil. İlerleyen kısımlarda çok daha düşer. Yani F, e, dördüncü çeyrekten sonra dediğim gibi bilanço çok daha güçlü gelir. Çok daha farklı F K'ları konu-, F K'ları konuşuyor oluruz. Belki Borsa İstanbul çok farklı emareler gösterecek. altı yüz on sekizde kıracağız. Altında kapanışlar yapıp daha da düşük fiyatlarla burada yeni videolarda konuşuyor olacağız. Dediğim gibi tamamen dördüncü çeyrek bilançosuna bakılarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarındaki Sami Özaslan'ın bahsettiği cirolara bakılarak karar vermek daha rasyonel olacaktır. Benim kararım, videolarım, görüşlerim bu şekilde. Anlattıklarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ben kimseye al ya da sat demem. Bütün bahsettiğim şeyler benim tamamen kendi kişisel ve düşün-, kişisel düşüncelerim ve aldığım kendi pozisyonlarımdır. Ka-, İşlem açıp açmamak tamamen sizin kendi kararınız. Herkese iyi günler.